Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yogatella yapıyoruz. Bu yeni çıkan bir ürün. Böyle iki tane var. Birisi kayısılı ve şeftali, birisi orman meyveli. Bugün biz kayısılı ve şeftali yapacağız. Ayrıca bu ikisinin dışında bir de çilekli muzlusu var. Ee, ilk olarak buzdolabına soğutulmuş iki yüz milim su bar, iki yüz milim yani bir su bardağı sütü çırpma kabına boşaltıyoruz. Evet, ölçü kabımıza iki yüz milim sütü döküyoruz. Sütün buzdolabında beklemesi gerekiyor. Evet, döküyoruz. Evet, tam iki yüz milim oldu. Şimdi e, üzerine poşetin tamamını ilave edeceğim. Tamamını döküyoruz. Tamamını döktükten sonra e, çırpmaya başlıyoruz. Eriyene kadar çırpın. Ben bunun kabını e, değiştireceğim. Bir kaşık yardımıyla hepsini alabilirsiniz. Evet, karıştırmaya başlıyoruz. Böyle eriyesiye kadar çırpacağız. Böyle şeftali renginde oldu. Kokusu da şeftali gibi. Kayısıdan çok şeftali bir tık daha yoğun.
Evet. Şimdi bayağı bir eridi. İçindeki topar, içindeki böyle tozlar gideseye kadar çırpacağız. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi ben bayağı bir karıştırdım. Böyle. Şimdi e, yoğurt ilave edeceğiz. iki yüz gram yani bir su bardağı yoğurdu ilave edeceğiz. Yine bir kaşıkla böyle dolduralım. Tamamını dolduruyoruz. Biraz daha koyalım. Evet, yeterlidir. Şimdi e, iki yüz gram bir su bardağı yoğurdumuzu karışımımızın içine ilave ediyoruz. Sonra biraz daha karıştırıyoruz. Karışımla yoğurt iyice birbirine girmesi gerekiyor. Rengi bir tık daha açıldı. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, karıştırdım bayağı. İkisi de yoğurt ve karışımımız iyice birbirine girdi. Birazdan böyle kaplara dolduracağız. Evet. Oldu. Çırpma telimizin ucundakileri de böyle bir kaşık yardımıyla aldırıyoruz. Böyle vurabiliriz. Şimdi çırpma telimizi bir yere koyup bunları kaplara dökmeye başlıyoruz.
Evet, kaplara doldurduk. Böyle bu boyutta sadece üç tane kap çıktı. Şimdi bunu e, e, kaseleri doldurduktan sonra ister buzdolabına soğutarak ister de böyle e, yaptıktan sonra hemen tüketebilirsiniz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.